Eşit kollu bir pergelin dikdörtgen bir kağıt üzerindeki iki farklı konumu verilmiştir. Kollar arası 90 derece olduğunda kollar dikdörtgenin kenarlarına değmekte ve soldaki kol kağıdın alt kenarına diğer kola göre 2 santim daha uzak olmaktadır. Buna göre x kaç santimdir diye söylüyor. Bakalım. Şimdi ne demiş? Soldaki kol sağdakine göre 2 santim daha az. He, o zaman arkadaşlar şimdi burada şöyle bir A desek. Şurası ne olacak o zaman? Soruda söylediğine göre A artı 2. Bak sadece şu an bunu yazdım, böyle korkmayın. Özel bir şey yapmadım. Ya uğraştınız herhalde soruyla. Şimdi ne diyeceğiz peki bu durumda? Eşit kollu bir pergel diye de uyarmış. Heh. Ne demiştim ben size? Dik V. Arkadaşlar dik V geldiği an şöyle göstereyim. Ben orada ne yaparım dedim? Alfa, beta 90 yaparım dedim değil mi? Bak böyle. Nerede hocam? Gel şimdi. Hemen görelim. Şu. Burası. Tam böyle birleşim yerinden bir tane dik V yapıyorum. Bu neyin sayesinde oldu? Şu dik V'nin. O zaman arkadaşlar bakın şimdi. Alfa, teta 90. Teta, alfa 90. Ve şuna dikkat eder misiniz? Burada kollar özdeş. Biraz da bu yüzden bunu düşündüm dik V'yi. Kolların özdeşliği sayesinde ne geldi? Eş üçgen geldi. Haliyle artık ne diyeceğiz? Alfanın karşısına arkadaşlar şöyle bir y desek. Alfanın karşısı y olur. Daha sonra teta'nın karşısı tamamı 14 olduğu için 14 eksi y desem tamamı 14'tü. Bak dikkat et. Sonra teta'nın karşısı ne olur? 14 eksi y olur. Gördünüz mü? Olayımız bu. İşte bu şekilde önce bir kenarları yazdık. Şimdi sırada ne var? Soruda şurayı atladınız mı bilmiyorum ama bak buraya z desem. Abartarak bilerek harflendiriyorum. Yoksa ben bu kadar harflendiriyorum. Bir şey göstereceğim ama. Karşılık kenarları eşit arkadaşlar dikdörtgende. Ne diyorum bakın fark etmiş olmanız lazımdı. Z, y artı a artı 2 eşittir. Z artı 14 eksi y artı a. Doğal olarak z'ler gitti. A'lar gitti. Yani arkadaşlar y artı 2'nin 14 eksi y'ye eşit olduğunu görmeliydiniz. Çünkü bu a artı 2 daha yukarıda. Bu a o zaman y'den olacak? 14 eksi y'den daha 2 kısa olacak. 2 birim daha kısa olacak. Böylece 2y eşittir 12'den y ne geldi 6. Yerine yazalım artık. Y 6. O zaman 14 eksi y 8. Yine bak burası 8. Yine burası 6. Her şeyi hallettim. Kollardan birinin boyu ne geldi? 10. Kollardan bir tanesinin boyu 10 birimse o zaman yukarıya da ne kaldı? 2 birim kalmış oldu arkadaşlar. Toplamda 12 birim yüksekliğimiz. İşte bak bu şekilde 6, 8, 10 zaten en son noktada yapıyoruz, tamam mı? Burada önemli olan cidden 6, 8, 10 falan filan değil. Sorularda olabildiğince birbiri cinsinden yazmak, az bilinmeyen kullanmak. Sadece burada niye çok bilinmeyen kullandım fark edin diye. Bir de aman dikkat et arkadaşlar. Dik V'ler falan olduğu zaman, soru tipleri olduğunda alfa, beta 90 falan bunları ihmal etmeyelim.